Sigaraya nasıl başlattılar seni? Sigaraya nasıl başlattılar seni?
Sigaraya başladım. Burada işe girdik. Bayrampaşa'da. Sigara Ali Rıza, ben, ha bu Yusuf bir yerde çalışıyoruz motorda. Ben sigarayı alıyorum, koyarım motorun üstüne. Yarım saatte bitiyor sigara. Hem Ali Rıza içiyor, hem Yusuf. La hani sigara? Ya o kadar var idi onda. O kadar var idi onda.
Allah Allah.
He.
Babayla
Onlar alıştırdı beni.
Bizim babayla mazin var mı Enbiya Berk'le?
Enbiya Park'tan. Enbiya ile beraber bir odada 10 sene kaldık.
Oo.
Bayrampaşa'da. Beraber çalışıyorduk. 10 sene bir odada kaldık. Bu oldu hasta. O kolera değil de.
Siroz.
Ha. Yatırdım hastaneye. Orada. Yatırdım hastaneye. Oradan öyle iyileşti çıktı. Ama her gün ziyaret ederdim onu. İşten çıkar hastaneye giderdim. Hastane yakın idi.
O neden öyle oldu? Üşüttü de mi oldu?
Ha?
Üşüttü de mi oldu?
Yok, o bir hastalık var idi. O vurdu o.
He.
O takıldı o. Üşütmedi. Öyle hastalık böyle meydan hastalığı. Ondan sonra iyileşti. İyileşti. Ondan sonra da artık tamam dedim. Köye git bakalım sen dedim. Onu yolladım köye öyle.
Evet.
Ama 10 sene bir arada kaldık onunla. Bir odada yattık, kabul ettik odada.
İyi, buradan bir şey değilsin mi uşaklara, karine, annene, çocuklara bir şey değilsin mi? Karın ölmüş, Allah rahmet etsin. Çocuklara bir şey değilsin mi çocuklara?
Benim çocuklarım.
Ha.
Ne diyeyim ben onlara?
Bir şey de.
Hepsinin sağlığını isterim. Başka bir şey yok.
Eldi mi burada mı gömüleceksin, orada mı?
Ha?
Eldi mi burada mı? Biraz abes soru soru oldu ama. Burada mı yenge, orada mı? İstanbul'da mı?
Cenazesi mi?
He.
Burada.
Ha, o zaman sen o.
Buraya getirdim.
Ay, ne güzel işte.
Buraya getirdim.
Herkes yanına.
Ya bir tek iyiliğim o oldu. Başka bir şey değil.
Yarın bir gün ölürsek hepimiz öleceğiz. Bu hediye kalacak uşaklara.
Ya bak Şener, o şimdi farz et ki İstanbul'da gömdük onu. Kim gidecek onun yanına öyle orada?
Kimse gitmez.
Buradaki yoldan gelen geçen rahmet verir.
He.
Orada da adam alıp bir şişe rakı gider, mezarın üstüne oturur, rakı içer. İstanbul öyle.
İyi, teşekkür ettim. Hadi Allah'a emanet ol.
Bay bay eyle bir tane böyle.
Görüyorsun mu beni?
Görüyorum seni tabii.
Beni görüyorsun değil mi?
Aha.
Hey.
Hediye kalacak orada.